Linkini de koyalım. Steam'de şuradan gelin. Yazıyorsunuz Potentia diye. Potentia. Çıkıyor zaten en üstte. Buradan demosunu indirip oynayabilirsiniz. Ben istek listeme ekledim. İstek listenize de ekleyin. Ee, adamlar için iyi olur. Yani kaç kişi kim istek listelerini görebiliyorlar mı bilmiyorum ama hani kimin istek listesine eklediklerini falan. Eğer görebiliyorlarsa hani kaç kişinin istek listesine eklendi, kaç kişi baktı, kaç kişi demoyu oynadı. Güzel. Ee, sadece şunu söyleyeceğim ben. Eğer yüz liranın üstünde olmazsa ben bunu satın alıp şey yaparım. Ee, serisini çekerim. yüz liranın üstünde olursa e, bilmiyorum yani yüz liranın üstünü üstünde bir oyun ol- olur mu? Onu hak ediyor mu bilmiyorum.
Not even
Onun için daha çok oynamam lazım. Şöyle dolar bazında çıkarıp eğer hani otuz kırk dolarlık yaparlarsa otuz kırk dolarlık bir oyun olur bu. Açık söyleyeyim otuz dolar falan olur. Yani o kalitede oyun. İlk izlenimim o şekilde. Ama tabii T L'ye vurunca bizi öldürüyor. İnşallah T L'ye şey yaparlar. E, özel fiyatlandırma yaparlar inşallah T L'ye. Yerli Türk olmalarından dolayı arkadaşlarım. Lütfen T L'ye özel fiyatlandırma yapın. Çünkü otuz dolardan bizi zorlar abi. Türkleri zorlar. Hak ediyor. Oyun otuz dolar hak ediyor ama T L'ye çevirince zorlar Türkleri.
even a manifestation of life for all these years. This is strange.
Hatta videosunu da izleyin.
You knew it was our only chance.
Evet, e, kesinlikle otuz kırk dolarlık iki A bir oyun olarak e, Steam'de yerini alabilir. Ama dediğim gibi inşallah Türkiye'ye özel fiyatlandırma yaparlar. O kadar Türkçe seslendirme falan düşünmüşler. Türkiye'ye özel fiyatlandırma yaparlarsa çok iyi olur. Şimdi arkadaşlar burada bitirelim.